Herkese merhaba arkadaşlar. Uzaktan Akademi kanalına hepiniz hoş geldiniz. İsmim Sami. Bu videoda David Ricardo'nun kim olduğunu ve ekonomi literatürüne ne katkılarda bulunduğunu hep birlikte göreceğiz. David Ricardo bin yedi yüz yetmiş ikide Londra'da göçmen Yahudi bir ailenin oğlu olarak dünyaya geldi. Gençlik yıllarında babasından iş öğrenen Ricardo, sonrasında dininin kurallarına aykırı olarak farklı mezhepten biri ile evlendiği için evden uzaklaşıp sonunda da babası tarafından evlatlıktan reddediliyor. Ekonomi ve finans alanında yetenekli oluşu dönemin bankacılık sektöründe büyük paralar kazanmasını sağlıyor ve bin sekiz yüz on beş yılında Waterloo Muharebesi'nden önce spekülatif hareketlerle yaptığı yatırımlar sonucu bir milyon sterlin kadar para kazanıyor ve emekli oluyor. Şüphesiz Ricardo'nun en çok etkilendiği isim Adam Smith ve onun ünlü eseri Ulusların Zenginliği'dir. Birçok anlamda Adam Smith ile benzer düşüncelere sahip olsa da Ricardo daha spesifik ve derin analizler yaparak Adam Smith'in felsefi bakış açısından aslında uzaklaşmıştır. Bu videoda Ricardo'nun toplamda dört önemli eserinden bahsedeceğiz. Bunlardan ilki Bulyonun Yüksek Fiyatı isimli kitabı. Ricardo bu eseriyle para arzı, paranın değeri ve enflasyon arasındaki ilişkiye odaklanıyor. Ricardo'ya göre para arzı ne kadar artarsa, yani ne kadar fazla banknot piyasada dolaşırsa genel fiyatlar da o kadar artacak ve aslında banknotlar bu şekilde değer kaybedecektir. Biz buna günümüzde enflasyon diyoruz tabii ki. Eğer piyasada dolaşan para bir anda mesela on katına çıkarsa bu insanların ceplerinde bulunan paranın da belli bir oranda artmasına sebebiyet verir. İnsanların sahip oldukları para artarsa da gidip daha fazla harcarlar, daha fazla talebi arttırırlar. Fakat mal ve hizmetlerin büyümesi eğer sabitse, yani arz o anda sabitse, bu artan talep ancak fiyatların yükselmesine sebep olur ve aynı malın fiyatı daha fazla banknota bedel olur. Ricardo'nun kira teorisi aslında o dönem için çok önemli bir teori. Burada Ricardo kiranın nasıl ve neden arttığı üzerine aslında çalışmıştır. Artan mısır fiyatları mı toprağa talep ile kiraları arttırıyor, yoksa kira artışları mı mısır ve genel olarak tarım ürünlerinin fiyatlarını arttırıyordu? Bu teoride birkaç ön kabulümüz var. Bunların ilki, doğası gereği her toprak aynı verimlilikte değildir. İkincisi, verimliliği düşük topraklar aynı maliyetle üretim yapmasına rağmen daha az ürün verir. Yani mesela A toprağı olsun, B toprağı olsun, A toprağı daha verimli olsun. Aynı sayıda işçi çalışıyormuş ve maliyetler aynıymış gibi kabul edeceğiz gene. Üçüncüsü ise daha spesifik bir ön kabul bu. Sadece tarım amaçlı kullanıldığını varsayacağız toprakların. Spesifik olarak da mısır yetiştirmek için.
Kiranın varlığının sebebi olarak Ricardo ilk olarak sınırlı olmasını düşünüyor. Yani sınırlı sayıda, sınırlı miktarda toprak olduğu için kira vardır diyor. Bu noktada grafikten de şunu çıkarabiliriz. Supply yani arz sabit çünkü toprak sabit. Öte yandan demand yani talep artıyor. Bunun sebebi de şu: mısır fiyatları artınca mısır fiyatlarının artmasından dolayı daha fazla tarım üretimine talep oluyor. Daha fazla tarım üretimi demek de daha fazla toprak demek. Yani daha fazla toprağa talep olduğu zaman da price yani kira artmış oluyor. Ricardo'ya göre kiranın varlığının ikinci sebebi ise farklı verimlilikler. Bu noktada şunu baştan belirtmeliyiz ki her yeni toprak üretimi açıldığında kiralar artacak. Burada her yeni toprak derken farklı verimliliklerdeki toprakları kastediyoruz. Örneğin ilk başta A ve B tipinde iki toprak üretimde olsun. B tipteki toprağın kirasız net üretimi kırk, A'nın ise kirasız üretimi elli. B toprağı eğer kirasız bir şekilde piyasada bulunuyorsa A toprağından on kira alınabilir ki kira alınmış hali kirasız B toprağı ile eşit olsun. Devam edecek olursak piyasaya C toprağını ekleyelim. Çünkü daha fazla üretime ihtiyaç oluyor ve daha az verimli topraklar piyasaya katılıyor. C'nin verimliliği otuz. O zaman B'den ekstra bir on kira alabiliriz. Sonuçta net kazançları eşit olsun. Bunu yaptığımız zaman A'dan da ekstra bir on kira alabiliriz ki o da otuz olsun. En sonunda eğer daha da verimsiz olan D toprağını sisteme eklersek D toprağının kirasız hali kadar kazanç getirecek bir şekilde kiralar tekrar ayarlanır ve hem A hem B hem C'de kiralar oldukça artar. Koyu yeşille gösterilen alan kira. Sonuç olarak şunu fark ediyoruz. Her yeni toprak aslında üretime açıldığında toprak parçasına düşen net kazanç azalıyor. Bu noktada da Ricardo şunu söylüyor. Toprak sahiplerinin kazancı aslında diğer herkesin kazancına karşıdır. Diğer herkesin zararınadır. Ricardo'nun diğer bir önemli eseri düşük mısır fiyatlarının endüstriyel karlılığa etkisi. Bu eser meşhur mısır yasaları ile ilgili. Ricardo merkantilist korumacı politikaları eleştirmekle birlikte bu mısır yasalarının toplumun geneline vermiş olduğu zararı anlatıyor. Mısır yasaları on ikinci yüzyıldan beri etkili olan, genel olarak tahıl ürünlerinin üretimini koruyan ve bunların dışarıdan ithalatına yüksek vergiler koyan yasalardır. İlk bakışta bu yasaların yerel tarım üreticisini koruyarak tarımda dışa bağlılığı azalttığı görülse de birçok sorunu da beraberinde getiriyor. Bunların başında aynı ürünü çok daha pahalıya tüketmek geliyor. İkincil olarak da dışarıdan ithal etmek gümrük vergileri ve yasalar ile bu kadar zorlaştırılmışken kıtlık zamanlarında problemler ortaya çıkabiliyor. Nitekim bu yasaların en hararetli tartışıldığı dönemde Napolyonik savaşlar sırasında İngiltere'de ortaya çıkan kıtlık. Peki o zaman neden mısır yasaları var? Mısır yasalarının varlığı Kime en çok faydayı sağlar diye sorsak birçoğumuz mısır üreticisi cevabını verebiliriz. Fakat işin aslı en çok faydayı sağlayanlar aristokratlar, yani toprak sahipleri. Aristokratların bu dönemde Lordlar Kamarası'nda yasa yapan konumda olduğunu düşünürsek kendi avantajlarına yasa üretmiş olmaları hiç de uzak bir ihtimal değil. Yasalar ile dışarıdan mısır ithalatı önlenir ve yerel üretici yüksek fiyattan satışa devam ederse üretime de devam eder. Üretebilmesi için toprağa ihtiyacı vardır ve toprak aristokratlara ait. Yani üretici toprak sahibinden kiralamak zorundadır. Toprağa olan taleple aristokratlar bu şekilde düzenli ve artan kira geliri kazanırlar. Öte yandan bu yükselmekte olan kapitalist sınıf için hiç de iyi değil. Çünkü üretim yapmak ve imalathaneler kurmak için onların da bir yere ihtiyacı var. Tahıl üreticilerinden kaynaklanan talep toprak piyasasında rekabete sebep olarak kira fiyatlarını yukarı çekiyor ve kapitalistlerin daha fazla kira ödemesine yol açıyor. Daha kötüsü yüksek olan ve artan gıda fiyatları işçilerin geçinebilmesi için sahip olmaları gereken minimum ücreti, yani maaşlarını da arttırıyor. Bu noktada kapitalistler hem işçilere daha fazla maaş hem de toprak sahiplerine daha fazla kira ödediklerinden dolayı sistemin değişmesi ve yasanın kaldırılması için organize oluyorlar. Mısır yasaları uzun uğraşlar sonucu ve tabii ki halk ayaklanmaları, isyanlar sonucu bin sekiz yüz kırk altıda kaldırılıyor. Ricardo'nun en ünlü ve dilimize çevrilmiş tek eseri Politik Ekonominin ve Vergilendirmenin İlkeleri. Bu eserden hareketle Ricardo'nun ortaya koyduğu iki önemli teoriyi inceleyeceğiz. Emek değer teorisi ve karşılaştırmalı avantaj teorisi. Ricardo tıpkı öncesinde Smith gibi değer üretimindeki asıl etkenin işçinin emeği olduğunu ve fiyat belirlenirken de kaç işçinin ne kadar çalıştığından hareketle maaşların asıl faktör olduğunu söyler. Bu noktada toprak sahibine ödenen kira ve kapitalistlerce kazanılan kar marjı sabit olduğu takdirde fiyatların oynaması için tek değişken maaşlar. Bu sebeple kapitalistler işçilere olabildiğince düşük maaş ödemek isterken işçiler de olabildiğince yüksek maaş ile çalışmayı ister. Fakat bu pazarlık iki eşitin yaptığı pazarlık olmadığından işçiler kapitalistin ödediği minimum maaş ile çalışmaya razı olur. Ricardo'nun maaş teorisine göre işçilere ödenecek maaş belirlenirken işçinin ertesi gün veya ertesi hafta işe gelebilecek ve aynı performans ile çalışabilecek kadar sağlıklı olduğundan emin olunur. Bu işçinin kendini yenilemesidir. Aynı zamanda işçinin gelecek jenerasyon işçileri üretebilmesi, yani üreyebilmesi için de yeterli miktarda geliri olmalıdır.
David Ricardo, Smith'in ortaya koyduğu mutlak üstünlük teorisini geliştirerek karşılaştırmalı üstünlük teorisini üretiyor. Hatırlarsanız Adam Smith'in mutlak üstünlük teorisi, eğer bir ülke tüm ürünlerin üretiminde mutlak üstünlüğe sahipse ticaretin yapılmasını meşrulaştıramıyordu. Karşılaştırmalı üstünlük teorisinde ise ürünlerin fırsat maliyetlerini karşılaştırıyoruz. Fırsat maliyeti derken bir şeyin en iyi alternatifini düşünüyoruz. Mesela örnek üzerinden ilerleyelim. İngiltere iki üründe de mutlak üstünlüğe sahip. Öte yandan seksen buğday ve doksan altı şarap üretirken seksen buğday üretmek için üretmediği doksan altı şaraptan vazgeçiyor. Yani bir buğday üretmenin bedeli doksan altı bölü seksenden bir nokta iki şarap. doksan altı şarap üretirken de üretmediği seksen şaraptan vazgeçiyor. Yani seksen bölü doksan altıdan bir şarabın maliyeti sıfır nokta seksen üç buğday. Burada yapmaya çalıştığımız şey ürünleri birbirinin cinsinden fiyatlandırmak. Aynı mantığı Fransa için de uyguladığımızda fırsat maliyetlerini yanlarında görebiliyoruz. Bu noktada fırsat maliyetlerini bu ürünlerin fiyatı gibi düşünebiliriz. İngiltere'de buğdayın fiyatı bir nokta iki şarap, Fransa'da bir nokta bir şarap, yani daha ucuz. İngiltere'de de şarabın maliyeti sıfır nokta seksen üç buğday iken daha ucuz oluyor. O halde herkes maliyeti az olan ürününü üreterek ticaret ile birlikte daha efektif sonuçlara ulaşabilir. Ricardo, aristokrat sınıfını yalnızca toprağa olan sahiplikleriyle gelir kazandıkları için tembel olarak nitelendiriyor. Öte yandan kapitalist sınıfın da üretim araçlarına olan sahipliği üzerinden gelir kazanması sizce de benzer bir olay değil mi? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı hemen videonun altına yazabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bunun gibi daha fazla içerik görmek istiyorsanız aşağıda bulunan beğen ve abone ol butonlarına tıklayabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda hep birlikte görüşmek üzere.